Selam. Bugün sizinle o ve ben açılımı yapacağım. Bayağıdır yapmıyorum. Yaklaşık bir kaç gün oldu? Bir hafta oldu. 8-9 gün olmuştur yani. Fiziksel olarak çok yorgun hissettiğim için açılım yapmayı tercih etmiyorum. Ya etmiyordum. Açılım almayı da yani randevuları da hep öteliyordum. Şimdi hemen başlıyorum. Onun aklındaki düşüncelerini ilk önce kart çekmek istiyorum. Kapalı çekeceğim. <laughs> Bir anlam yok bu arada. Kartı görüp çevirme değil. El alışkanlığı açtım. Şöyle. Aklındaki kişinin güncel enerjisi. Ne düşünüyor? Bu da sizin, yani dişil tarafın, sizin dediğime bakmayın, erkek izleyicilerim de var. Evet. Çok erkeklere de açılım yapmaya başladım özelden. Hoşuma gidiyor yani bu durum. Sadece tek kitleye hitap etmemem. Ne düşüncede dişil taraf? Evet. Bir heyecanlandım. Böyle bir içim böyle bir kıpır kıpır oldu açıkçası. Enerjiler biraz bitik gibi. Yani bitik dediğim şöyle, bu kişinin işte ne düşünüyor, güncel enerjisi ne diye sorduğumda benim anladığım kadarıyla eril taraf bu ilişkiyi bitiren ya da eril taraf çekip giden taraf olmuş. Yani size hatta son konuşmanızda fazlaca sert davranmış olabilir. Ne bileyim işte sert, kırıcı şeyler söyleyip çekip gitmiş olabilir. Yani bu çok bariz bir şekilde eril tarafın, yani ilişkinin şu an kopma durumunun sorumlusu net bir şekilde eril taraf ve eril taraf da bunun farkında olarak görüyorum. Yani ben şu kartı çok anlamlandıramadım. Yani şöyle bir iki kart daha çekeceğim. Tabii ki anlamlandırdım. Evet ama burada bir pişmanlık enerjisi var. Bir de flört enerjisi var. Bu flörtü düşündüğüm gibi mi yoksa diğer şekilde mi? Evet. Şöyle. Yani şimdi ben bu insanın hayatında bir kadın figürü olaraktan, yani şöyle sizin kopmanızın üzerinden biraz süre geçmiş olabilir ya da çok sık sık kopup bir anda kopmuş olabilirsiniz. Yani bu insan artık şey gibi düşünüyor bir tık daha. Kıskanç bir insan olabilir.
O zaten hayatına devam ediyordur. O şimdi bak buradaki gibi. Burada iki insan flörtleşiyor, konuşuyor. Buradaki ise ona uzaktan bakıyor. Bunun gibi bu insanın hayatına gerçekten birileri olabilir. Şurada kupa üçlüsü kartı da geldi az önce. Bundan dolayı yani o insanı boş bırakmazlar. O zaten işte şu X kişisi ona şey yapıyordu, onunla konuşuyordur. Böyle bir tık daha kafada kurma senaryolarına başlamış bu insan. Evet hani böyle nasıl diyeyim sizi uzaktan seyrediyor. Bence merak ediyor da. Esnemem geldi ilk defa. Niye böyle oldu? Yani sanki benim gördüğüm kendisi hem suçlu hem güçlü. Yani sanki kendisi bir şeyler yapmış. Belki araya birini sokmuş olabilir. Çünkü burada bir üçüncü kişi enerjisi görüyorum. Bu erilden de geliyor olabilir ama benim kendi hissettiğim açıkçası erilin dişilin hayatında birisi olduğunu düşünmesi. Bunu düşünüyorum. Ve hani nasıl diyeyim sanki onun çevresindeki bir insan bir tık daha sizi sevmiyor olabilir. Bir tık daha hani böyle hovarda işte piyasacı diyeyim artık. Böyle bir insan olabilir de bunun aklını karıştırıyor gibi. Yani ben bundan eminim bu insanın biraz daha çevresinden akıl aldığını. Yani şöyle, hayır o onu sormaz danışmaz demeyin, şu şekilde. Kendi sosyal çevresindeki statüsüne, görünüşüne, havasına dikkat eden bir tip. Yani benim falan hani anladın mı? Bu üstüne başına çok dikkat ettiğini düşünüyorum bu şekilde. En azından hani kendisine laf geçirmeyen, kendisini iyi gösteren birisine benziyor. Ve bu insan hani nasıl diyeyim etkileyici, yani nasıl diyeyim etkileyici konuşmaya sahip bir insan olabilir. Manipüleci diyebilirsiniz buna. Bazıları işte tatlı dilli erkek işte o şekilde de görebilirsiniz bu insanı. Yani güncel enerjisinde bu ilişkiyi ben mahvettim, ben çekip gittim. Evet ona çok kötü davrandım, bunu hak etmiyordu. Belki şu an hayatında birisi bile olabilir. Kedi sesi geldiği gibi hissettim ama bu şekilde sanki düşüncelere dalmış durumda. Size bakalım dişil tarafa. Ben sürekli dişil tarafa siz diyorum ama bu bir ağız alışkanlığı. Bunu oturtmaya çalışıyorum. İki tane asil kartının yan yana çıkmasına ne demeli? Yani şöyle, bu insan sizin aşırı derecede büyük bir güveninizi kırmış. Yani büyük bir değil de yani hem hayal kırıklığı olmuş hem güven kırıcı bir hamlede bulunmuş bu insan. Siz aslında böyle onunla olmaktan mutluymuşsunuz, nasıl diyeyim böyle gerçekten bir şeylerin güzel gittiğini düşünüyorsunuzdur. Hani böyle şen şakrak diyebilirim artık yani. Gerçekten onunla iyiymişsiniz. Bu insan size iyi geliyormuş. Sizin görünüşünüzde bu insan gerçekten belki hani yani Atıyorum evet çok oturgan, ağırbaşlı, evet işi gücü yerinde, beni de seviyor falan gibi hani böyle. Onu gerçekten gözünüzde bir tık büyütmüşsünüz. Kendiniz onun olduğu kişiden daha fazla gözünüzde o kişiyi büyütmüşsünüz ve tam bir fiyasko çıkmış. Son yaptığı hareketiyle birlikte. Çünkü sizin kadar güçlü bir insan değil gibi. Ama burada bir şans da var. Burada bir şeylerin tersine dönmesi de var. Yani evet sarpa sarmış olabilir. Evet bazı şeyler karışmış olabilir. Ama bunların hepsinin düzeleceğini düşünüyorum. Açıkçası bu insan bir tık daha dengesiz bir insan olabilir. Çünkü ben nasıl diyeyim, çok böyle güvenilir birisi değil gibi de. Yani sizin de güvenmediğiniz, sizin de bu kişinin hakkında dişil tarafı sürekli sizin diyorum, yapacak bir şey yok. Ağız alışkanlığı ya da işte anlayın siz. Yani sizin de bu insana karşı bir ikilemleriniz var, bir kararsızlıklarınız var. Çünkü bu insan göründüğünün aksine bir insan çıkmış gibi. Siz biraz daha onunla mutluyken onun mesela şu an gelmesini istiyorsunuz. Hani evet gelsin, biz çok iyiydik, toparlamaya çalışsın diyor olabilirsiniz ama bu insan bir tık daha kendi keyfine göre yaşayan bir insan. Nasıl diyeyim, bazı yerlerde kendi şeyini düşünüyor yani kendi canının istediği tarafa çeviriyor gemiyi. Ben bu şekilde görüyorum ve hani sanki siz bir tık daha bu insana çok yanlış insan, ne bileyim o şöyle o böyle diye. Yani şu an bu konuşmanın kopukluğun üzerine siz bu insandan biraz daha kendi içinizde kendinizi soğutmaya çalışıyorsunuz. Yani bu şey gibi şey diyebilirsin, hani normal değil mi? Konuşma kesildi falan. Hayır öyle değil yani. Böyle bahanelerle ya zaten böyleydi. Ya zaten o şöyleydi, böyle olsaydı böyle olmazdı. Zaten o çok dengesizdi hani. O hep manipüle etmeye çalışır. Ne zaman bana doğruyu söyledi ki? Gibi hani aslında ilişkideyken çok da gözünüze batmayan, biraz daha böyle törpülenebilir, görmezden gelinebilir şeyleri gözünüzde büyütüp onun uzaklaşmaya çalıştığınızı görüyorum ben. Sizin için de bir karar aşaması var gibi, biraz daha sanki şey olabilir. Bir şeyler hissediyorsunuz. Bazı şeyleri rüyanızda da görüyor olabilirsiniz bu konuyla alakalı. Ama bu ilişkideki çözüm yolu sizde. Yani bence bu ilişkinin bağlantıları şu an sizin elinizde. Sizin yani konuşmuyoruz etmiyoruz derseniz hani nasıl diyeyim? Sen kal dersen kalır, git gelsen gider bir insan bence bu insan. Bir de zaten kendisi konfor alanından çok çıkabilecek bir insan değil gibi. Yani sen git desen de bu insan kendisi gider, kendisi gelir yani. İpler elinde derken sen kabul edersen bu arsız gelir. Sen kabul etmezsen bu arsız bir iki güne gelir, bu arsız gider, uğraşmaz. Ama dediğim gibi arsız. Peki ne hissediyor? Hisler nasıl? Arsızdan kastım yani umursamaz. Arsız hani çok büyük bir kelime olabilir ama umursamaz bir insan, anladın mı? Keyfime göre. Peki hislerin neler? Senin hislerin... Hoppa.
Tamam. Dişil tarafın hisleri. Kart yerde kaldım. Kart almayacağım. Dişilin hisleri. Üzerimde gerçekten büyük bir ağırlık var ya. Sürekli yatmak istiyorum. Bir kırgınlık durumu. Ben de söz konusu, bu nasıl geçecek? Ya hasta da değilim. Bir şey de değilim. Ama nazar falan mı bilmiyorum. Kafam kalkmıyor yani. Elim kolum kalkmıyor. Evet. Şimdi şu şekilde bakıyorum. Bence siz bu insanın hayatında birisinin olduğunu düşünüyorsunuz. Belki bu insanı son zamanlarda bu yüzden darlamış, bunun imasını yapmış olabilirsiniz. Yani en azından sizin böyle bir şüpheniz var bu insana karşı. %100 güven söz konusu değil. Bu insan da bunun farkına yani. Onun bana güveni yok derken bunun farkında. Böyle iş yerinden bir insandan şüpheleniyor olabilirsiniz. Bana kalırsa yani çünkü şey var. Burada bir kadının ona ilgisi var. Siz bunu bence biliyor, hissediyorsunuz. Ama bu erkeğin bu kadına bir ilgisi yok. Tamamen ilgisi sizde, tamamen ilgi odaklı sizde. Belki dışarıdan flörtöz duruyor olabilir ama bu insanın kalbi, gönlü sizde ve hani içten içe bazen ben ne yaptım? Pişmanlığını yaşıyor olabilir. Hani keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim gibi bir pişmanlığa düşüyor gibi bu insan. Çünkü dediğim gibi kendisi biraz sert konuşaraktan ilişkiyi sonlandırmaya sebep olmuş. Evet, çok somut yani ya böyle bir özür dileme olabilir, somut bir adım olabilir. Ama çok boş veriyordu. Yani böyle bir gideyim yazayım, özür dileyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Sonra diyor ki ne diyeceğim, nasıl diyeceğim falan hani böyle. Zaten ben mahvettim. Bu çocuk oyuncağı değil gibi böyle biraz da mantığını devreye sokuyor kalbindense. Ve dediğim gibi iş yerinden bana kalırsa ya da iş yaptı, birbirine para bağlantısı olan bir kadın, kadının ona ilgisi var. Yani sizin fark ettiğiniz de olabilir bu insan. Çünkü ben biraz dişil tarafın hissettiğini görüyorum. Bu tarafa geldiğimiz zaman ise Ben şunu düşünüyorum şu an kendi açılımı hissettiğim için bu enerji okuması ya genel olarak bir nazar olabilir. Yani ben bu açılıma başladığımdan beri çok esniyorum. Daha saat 7. Ben zaten uykumdan uyandım. Uykumu aldım bugün. Uykumu aldım dedim yani kaça kadar uyudum? 1'e 2'ye kadar uyumuşumdur. Daha sonra da uyudum. Ama şu an mesela açtım gözlerim işte yeşeriyor, yaşarıyor. Sürekli böyle bir ağırlık. Yani bu açılımdan da gelebilir dediğim gibi. Sizin böyle nazar değdi demiş olabilirsiniz ya da bir fotoğraf paylaştık. Bize nazar değdirdiler gibi bir durumda olabilir burada. Her neyse. Dişil tarafa geldiğim zaman dişil tarafına hani sen dedim ya böyle bir ikilemi düşünce durumu mahkemesi vardı kendi içinde. Dişil tarafın sanki böyle biraz seçenekleri var. Para, mülk, efendime söyleyeyim. Erkek olaraktan da dişil tarafın çok fazla seçeneği olduğunu görüyorum. Bunların arasında biraz kaybolmuş. Hani sanki şey gibi. Böyle aynı anda birçok şey yürütmeye çalışıyor da olabilirsiniz. Ben burada bunu da biraz aldım ya. Spora gideyim, şuna gideyim, bunu yapayım, kızlarla buluşayım, ona vakit ayırayım, iş, iş, biraz da tatil yapayım falan. Hani böyle anladın mı? Biraz rutininiz hızlı, koşuşturmalı olabilir. Siz bir şeylerin gerçekten içten içe tekrardan başlamasını istiyorsunuz. Evet diyorsunuz ki bu insan bitti, bu insan hayal kırıklığıydı benim için. Ama bir yandan da böyle içiniz diyor ki dişil tarafın, eril taraf hakkında ya iyiydik be. <laughs> Hani anladın mı? Bak iki tarafın enerjisinde de hızlı bitirilen sert konuşmaların olduğunu görüyorum. Sanki iki tarafta da böyle hala öfke dinmemiş, hala o gelse bana ne diyeceğimi biliyorum tarzında söylenmemiş kelimeler bulunuyor gibi. Yani sanki siz artık bu insanın gerçekten şu demiştim ya burada bir kadınla sizin hani bildiğiniz, şüphelendiğiniz bir kadın da olabilir. Onunla bunun ilişkisi var, o bundan dolayı ayrıldı diyor olabilirsiniz ama ben zannetmiyorum. Ama bu insanın da sana çok ya evet bu insan şey birisi, nasıl diyeyim, bana kalırsa sevinci seven birisi ama çok böyle hayatını zorlaştırabilir. Hani anladın mı? Toy enerjilerde flörtöz bir insan gibi. Yani çünkü bunu çok da sıkamazsın ama kendisi seni sıkar gibi. Yani bu insan aslında narsist bir enerjisi olduğunu görüyorum ben. Hem ayranım dökülmesin hem bir yerlerim şey olmasın der gibi bir enerjisi olduğunu görüyorum ben. Yani zorlayıcı bence bu insanla ilişki yaşamak gerçekten de çünkü kendisi bırakıp gidiyor. Şu anda da kendisi yine bir pişmanlığı var. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Yani sen anladın mı? Kendisi daha ne yaptığını bilmiyor. Kendisi daha yıktığı kupalara bakıyor hala. Hayatına kendisi devam etmiyor. Siz onun daha çok hayatınıza devam ediyorsunuzdur. Emin olun. Kendisi de genel olarak da böyle bir depresif sıkıntı durumunda görüyorum ben bu insanı. Şöyle biraz toplayayım.
Yani sizin duygularınıza baktığım zaman siz biraz anaç bir karakter gibisiniz. Hani bu duygu kartıydı ya. Ben duygu harici bir şeyler de söyledim tabii ki burada ama siz bunları daha çok bastırmaya başlamış gibisiniz. Yani kendi duygularınızı bastırıp mantık odaklı olmaya çalışıyor olabilirsiniz. Hani yapmamalısın, etmemelisin kızım, şöyle kızım, şöyle böyle yani. Bu şekilde kendi kendinizi bastırıyorsunuz gibi. Ve sanki siz biraz çevrenize anlatmayı da bırakmışsınız. O zaman ilk zamanlardaki gibi dinlendirmiyorsunuz bu mevzuyu. Bu adım atacak mı? Ben çok esniyorum. Sesim kesildiyse anlayın ki Merve yine kamera arkası esnemesinde. Bana uyumlandıysanız özel açılımlarda artık yazabilirsiniz. Jane Tarot 2024 hesabından artık ilgilenebilirim. Bir haftadır iptal ettim hepsine. Ve doğru açılım yapabilmek için günde 2 tane falan açılım almayı düşünüyorum en fazla. Bir açılıma, yani sadece o açılıma enerji vermek istiyorum. Çünkü toparlanana kadar bu yeterli olacak. Tamam. Peki dişil taraf adım atacak mı? Adım atma düşüncesi var mı? İki tane kart kendini zaten yere attı. Şunları hemen yerden alalım. Hoppa saçım. Bir şey görmediniz. 4 kart geldi. Şu ikisini, bu ikisini buraya, bu ikisini buraya almak istiyorum. Atacak mısın adım eril taraf? Eril taraf gerçekten narsist. Yani eril taraf şöyle diyor. Yani eril taraf bence kendisi nasıl affettireceğini, nasıl konuşma yapabileceğini çok bilmiyor gibi. Yani zaten geldiği zaman senin gerçekten gönlünü alan bir insan yok burada. Yani beceremiyor, anladın mı? Bana kalırsa adım atmak istiyor. Belli başlı ikileri var. Senin ona karşı şüphelerin olduğunun da farkında. Ama bu insan biraz hani böyle dediğim gibi hayal kırıklığı yani yaptığı, düşündüğü, yaptığı, söylediği birbiriyle tutmayan bir insan gibi. İkilemde hani sürekli böyle kendini hatırlatıyor olabilir. Çünkü böyle bir isteği var. Seni merak ediyor. Sana bir adım atma konusunda düşüncelerinde biraz bencil, bağlanmaktan korkan bir insan gibi de açıkçası. Belli başlı travmaları var bence bu insanın bu bağlanmakla alakalı, adım atmakla alakalı, kendisinin duygularını net belli etmekle alakalı olduğunu düşünüyorum ben bu travmaların. Geldiği zaman yine sana ufak bir adımla, hani tamam sen haklıydın değil de daha çok böyle şey gibi Bir şey olmamış gibi denebilir. Ya o kadar da abartılacak bir şey yoktu bence, hani bunu dememeliydin falan, ah kızım sen de falan <laughs> tarzında, hani böyle laubali mi diyeyim artık. Bir şey olmamış, umursamaz bir tavır görürsünüz bu insandan. Lan bacağım kaşınıyor. Allah'ım bu nasıl bir açılım? Bir esniyorum, bir bacağım kaşınıyor. Yani bana kalırsa siz hani demiştim ya az önce bir mahkemeniz var diye. Bana kalırsa siz gerçekten bu insanın adım atma zerre yok bu arada sizde yani hani onun hayatında başkası var falan gibi düşünüyor olabilirsiniz dişil taraf. O hani dişil de zerre adım yok. Hani böyle mantığında da bana kalırsa kalbinde de böyle içi gitse bile hayır. Hayır falan oluyor yani, anladın mı? Kendi kendine hemen böyle önüne set çekiyor. Çünkü diyor olabilir o şu an işte onunla flört ediyor. O şu an bununla yani. Bu insanın ben kalbinde ve aklında birini görmedim. Özellikle kalbinde seni gördüm. Yani senin şüphelerin olduğunu biliyor ya da ne bileyim dediğim gibi çevresinde dolanan bir insan var ama bu insanın o insana bir bağlantısı yok. Sen fazla kendini böyle boşlukta yalnız kalmış gibi hissetmiş olabilirsin. Yani seni biraz daha sarsmış gibi bu insanın ya bu insanla olan enerjiniz. Yani böyle araya fareler, içini fareler kemirmiş mi diyeyim artık. Yani dişil tarafın hiç adım atma konusunda şey yok ve aksine erilin başka birisiyle olduğunu, onu aldattığını, bir anda ondan soğuduğunu düşünüyor olabilir. Acabalara düşmüş çünkü. Eril, Eril'de böyle bir şey yok. Hani ya ne bileyim böyle şüpheleri, osu busu yok. Siz sadece biraz, tabii bu Eril'in suçu. Bir anda böyle bir şeyler yapmasının. Sizlikle bir durum yok. Ben konuşturma kartlarından almak istiyorum. Çok bitkin hissetmeye başladığım için artık. Şöyle biraz karşılıklı konuşturalım bakalım. Tamam. O ne dedi? Eril ne diyor? Dişil ne diyor? Eril ne diyor? Dişil ne diyor? Daha alırız. Aşk kartlarından da alalım ya. Dur iki tane de şöyle. Dişil. Ay, dişil değil. Eril. Dişil. Eril. Bu da dişil. Bütün kartları da ters çekmeye nasıl beklerdim? Şimdi. Eril diyor ki şu an sana verdiğim sözleri tutamıyorum. Dişi de diyor ki ne yaşanmış olursa olsun seni sevdiğimi asla unutma. Evlilik.
Eski sevgilini arayabilir. Sizin telepatik bağınız olabilir ya. Hissediyorsunuz, hissiniz kuvvetli gibi, yani bir aranızda ruhani bağ var gibi. Senin için geri döneceğim. Senin sayende daha iyi bir insanım. Yani siz biraz akıllanmış olabilirsiniz bu insan yüzünden. Hani ben bir daha yapmam, numaraları yemem tarzında da bir enerjiye girmiş olabilirsiniz. Bak eski <laughs> sevgilini arayabilir. Çok yakında bir haber geliyor. Sizin bana kalırsa Allah'la da telepatik bağınız, yani Allah'la telepatik bağ derken hemen yükselmeyin. Allah'la bağlantınız da kuvvetli. Yani böyle hissettiğim çıkar. Ne bileyim, ah kalbimden geçti aradı. Bugün düşündüm gördüm falan gibi, hani anladın mı? Biraz kuvvetli olabilir yani. Bu insan sanki biraz kendini çıkmazlığı hissettiği için dua etten dolayı diyorum. Dualara sığınmış olabilir bu sıralar. Yani o da tam ne yapacağını, ne edeceğini bilmiyor ve sanki dediğim gibi dualarına sarılmış gibi ve geri dönme isteği çok yoğun. Sizin tarafınızda da çıktı dediğim gibi. Bence burada bir telepatik bağ da var. Daha detaylı bir açılım isterseniz de Instagram janetarot2024 hesabından bana seve seve ulaşabilirsiniz.